Umarım iyisinizdir. Merhaba. Bir iki gün dinlenmek istedim. Dün Bursa programı kulaklarımı hiç çınlatmadınız. Tek verdiğim Probala kazandı. Sürprizde verdiğim Tılısım. Üçüncü ayak 10 dakika anlattığım son yarışında Mavi Ladin. Yarış sonrası videosunda bile anlattığım Mavi Ladin kazandı. Sonrasında Göreme Bey'i kazandı. Anlatmaya ihtiyaç yok herhalde. Uzun zamandır kanalı takip eden ve bana sallamayanlarınız umarım bir kenara yazıyorsunuzdur takip isimlerini. O gün için kötü oluyorum. O hafta için kötü oluyorum ama takip ederseniz ekmek yiyebileceğinizi düşünüyorum. İstanbul programı için de birkaç dostum ve birkaç takipçim özellikle tahmin vermemi istedi. Uçak modundan çıkarayım şu telefonu. Creative Mind'ın viraj hamlesi yaptığını biliyoruz. La Mano de Dios'tan aslında el çektim. Yazın orta mesafe gruplarda, uzun mesafe çimlerde oynarız. O zamana kadar dağılmazsak, kalırsak, ben enerjimi kaybetmezsem La Mano de Dios'la oynayacağız yazın. Ama Creative Mind Koçaktay ikilisi burası için yeterli olacağını düşünüyorum. İkinci ayağa gelindiğinde de benim bir İlaytay gerçeğim var. Hastalıklıyım ben bu isme. İlhan Bey ne kadar pres yapar bilmiyorum. Ne kadar üzerine gider bilmiyorum. Mehmet binseydi çok daha pres yapardı ama Ayhan'la o kadar pres yapacağını düşünmüyorum. Mehmet çaycı kıza binmiş. Startta kalan bir çaycı kız var. Araba kullanıyorum bu arada da kusura bakmayın. Dikkat dağınıklığı olursa. Çaycı kızın startta kalıp 1200'ü yetiştirebilmesi, özellikle o zayıf gruptan sert gruba gelip geçmesi mucize gibi gözüküyor. İlaytay tekim olur. Çok büyük aksilik yaşamazsa bu mesafeler onun çok iyi mesafeleri. O arıza yaptığı, dediğim gibi yani o arızayı yapmasaydı zamanında şu anda farklı bir İlaytay konuşuyor olabilirdik. Ben yıkacağım derseniz ille de Doruk'un Ayaz'ı yazın. <laughs> Yani biri geçecekse bence Doruk'un Ayaz'ı geçer. Üçüncü ayağa gelindiğinde de hiç benlik bir koşu değil. Büyük ihtimal ya favorilerin kazanacağı ya da benim favorileri yazmayacağım bir koşu. Ama ille de bana at soracaksınız. Doğru mu? Size son yarış 0 puanla 40 lira ganyanla Berren kızı anlattım. Murat'ın ne yapması gerektiğini anlattım. O gün Berren kızla %0'dı. Açın Berren kızın yarışını izleyin. Gereksiz bir ön grup beklemesi, viraj hamlesi. Sonra yol bulamayıp at içe vurması. Dışarı vursaydı ha ne olurdu? Belki 2 olurdu ama daha iyi koşacağı kesin. Bütün yarışlarını öyle yaptı. Şimdi ne olur bilemiyorum. Ama ben göze çarpanla mutlaka oynayacağım. Onu söyleyeyim.
Geri kalan favorileri yazıp yazmamak da sizde. Subike mi yazarsınız artık kimi yazarsınız bilmiyorum ama göze çarpan Berren Kız mutlaka oynayacağım ben. Dördüncü ayağa gelindiğinde de Bahar Çapkın'ı özellikle son yarışında ne kadar pişkin bir at olduğunu size söylemiştim. Mehmet dikkat ederseniz o gün onun üstüne çok gitmedi. Çok üzmedi Bahar Çapkın'ını. Ben Bahar Çapkın'ın çok daha iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum bugün. Aşağıdan hem Sisu'ya hem The Chosen'a herkese baktım. Ama yok, beni tatmin eden bir isim yok aşağıda. O yüzden Bahar Çapkın'ı benim ilk ismim olacak. Çok da akıl vermek istemiyorum size. Beşinci ayağa gelindiğinde çok uğraştım Gökdoğan'ı devirmeyi ama Gökdoğan zaten sınıf bir isimdi aslında. Kısa vade bir isimdi. Hem arızalar hem problemler hem ara yapması bu noktaya gelmesine sebep oldu. O yüzden sığınmak zorundayız. Çok da potansiyelli bir isim yok. Kısa olsaydı belki Okyanus İncisiyle oynardık ama Gökdoğan tekiyle devam edeceğim. Son ayağa gelindiğinde de bakalım ey mi yaman bey mi yaman bugün göreceğiz. Ben Golden Dragon'ın iyi bir at olmadığını, kısa vade at olmadığını düşünüyorum. Çok büyük konuşuyorum belki. Ha, Cristiano Ronaldo'ya topçu değil diyenler var ya, onlara dönmeyeyim de son yarış size özellikle bastıra bastıra söylediğim Pitagorean teori koşuyor. O gün de vermiştim. Boş yere yarışı kaybetmişti. İlk ismim Pitagorean teori. Bir at daha yazarsam Attalos yazarım. Başka da at yazmam. 1-8 net. İkinci altının son iki ayağına gelindiğinde burada numarayı Sadık Ağa'nın oğlu mu götürür? Cemhan mı götürür bilmiyorum ama gidişat kesinlikle İlker Han ve Korkuteli Bey'ine çok yarıyor. Ama ben buraya 1-2-3 yazıp geçeceğim. Sadık Ağa'nın oğlu çok tutmuyorum çünkü hem Cemhan'ın hem İlker Han'ın mutlaka bir yerde gelip Sadık Ağa'nın oğlunu rahatsız edeceğini düşünüyorum. Ha olur ya, burası İstanbul. Enteresan bir durum olur, Sadık Ağa'nın oğlu 28 ile 42 ile falan geçer ya. Öyle garip grup işler oluyor ya. O zaman bilemem ama ben özellikle 1 gidişat avantajlı alternatif tek. Rakip 3, sonra 2, son ayağa gelindiğinde de aa ne oldu? Sürekli sürpriz çıkan benim Bahama Mamam favori çıktı. Bahama Mama'nın yanına at yazmayacağım. Takip atlarım var aşağıda, Waiting a Sunny Day. Son yarış size söylediğim 0 puanlı Sweet Caroline koşuyor ama ben Bahama Mama koşarken bunların yanına at yazmam. Bahama Mama geçilecekse belki Queen Redemency'ye geçilir ama Bahama Mama kalesiyle de oynarım. Belki İstanbul para vermez. Görüşmek dileğiyle. Güzel bir İstanbul olur umarım.